Merhabalar. Dün akşam oynanan UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçında Liverpool ile deplasmanda karşılaşan Real Madrid takım otobüsü, kritik maç öncesi futbolcuları adeta şoke eden bir olay yaşadı. İspanyol devi Real Madrid, Liverpool'la oynayacağı Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçı öncesi maç için stada doğru hareket ettiği sırada bir anda rakip Liverpool taraftarlarının taşlı saldırısına uğrarken bu gergin anlar nedeniyle ortam, futbolcular ve otobüste bulunanlar korku dolu anlar yaşadı. Liverpool taraftarlarının Anfield Road girişinde Real Madrid takım otobüsünü taşladığı anlarda çevrede yüzlerce taraftar maç öncesi stat etrafında toplanmıştı. Real Madrid otobüsünün geldiğini fark eden holigan taraftarlar bir anda otobüsün üzerine doğru taşlar fırlatmaya başladılar. Lüks otobüsün camları kırılırken şoförün hızlı şekilde stat içine girebildiği belirtildi. Olayın ardından iki kulüpten de olaya dair detaylı herhangi bir açıklama yapılmazken otobüse gelen camların sadece otobüsün dış camını kırdığı, iç cama ise herhangi bir zarar vermediği aktarıldı. Yaşanan olay sonrasında herhangi korkulan bir şey olmadı ve Real Madrid kafilesinden herhangi bir kişinin yaralanmadığı açıklandı. Oyuncular üzerinde sadece otobüsün camına isabet eden taşlar nedeniyle çıkan sesin oluşturduğu tedirginlik ve korkunun olduğu aktarıldı. UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde karşı karşıya gelen iki takımın İspanya'da oynadığı maçta Real Madrid sahadan üç birlik net bir galibiyetle ayrılmış, yarı finale yükselme adına da büyük bir avantaj elde etmişti. Ayrıca otobüsü taşlayan öfkeli taraftarların maske takmadığı ve sosyal mesafe kurallarını da ihlal ettiği belirtildi. Öte yandan Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanşında Ozan Kabaklı Liverpool, İspanya'da üç birlik yenildiği Real Madrid'i Anfield'da konuk ettiği maçı baştan sona kadar büyük bir baskı ve üstünlük ile götürürken Jurgen Klopp'un takımı ne yaptıysa Real Madrid duvarını aşamadı. Takım savunmasını ve defansif bir futbol anlayışını ön planda tutan konuk ekip Real Madrid, Liverpool'un baskılı ataklarını ustaca geri püskürtmeyi başardı ve tur için yeterli skoru elde ederek İspanya'ya mutlu dönen taraf oldu. Real Madrid'in Belçikalı başarılı file bekçisi Courtois'ın devleştiği doksan dakika sıfır sıfırlık beraberlik ile sona erdi ve Zinedine Zidane'ın ekibi yarı final biletini cebine koymayı başardı. Futbol severlerin hatırlayacağı üzere iki takım daha önce de iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde karşı karşıya gelmişti. Bu finalin ardından iki bin yirminin çeyrek finalinde eşleşen Real Madrid ile Liverpool yarı finale çıkmak için kıran kırana geçen iki maçlı mücadele ettiler.
Real Madrid ikinci maça ilk maçta rakibi karşısında elde ettiği üç birlik skorun vermiş olduğu rahatlık ile çıktı. Dün gece Anfield'de oynanan ve Bjorn Kuipers'ın yönettiği müsabakayı baştan sona üstün götüren Jurgen Klopp'un ekibi Real Madrid savunmasını bir türlü aşamadı. Dünyanın en iyi savunmacılarından biri olarak gösterilen Sergio Ramos'un yokluğunda stoperde görev alan Nacho ve Eder Militao ikilisinin önderliğinde muhteşem bir savunma yapan Real Madrid mutlu sona ulaşan ve yarı finale uzanan taraf olurken sahadan sıfır sıfırlık eşitlikle ayrılan Zinedine Zidane'ın öğrencileri iki sezonun aranın ardından yeniden yarı finale yükselme başarısı gösterdiler. Real Madrid Şampiyonlar Ligi kupasını tam on üç kez müzesine götüren ve bu alanda zirvede olan takım. Madrid ekibi yarı finalde bir başka İngiliz ekibi olan Chelsea ile kozlarını paylaşacak. Diğer taraftan Liverpool'da sahaya ilk on birde çıkan milli gururumuz Ozan Kabak ise altmış dakika sahada kalırken yerini altmışıncı dakikada Diogo Jota'ya bıraktı. İsterseniz son olarak Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmelerine göz atalım. Avrupa'nın bir numaralı futbol organizasyonu olan Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final eşleşmeleri dün akşam oynanan karşılaşmalar ile tamamlanırken turnuvanın yarı finalinde Paris Saint-Germain, Manchester City ve Real Madrid Chelsea eşleşmeleri oluştu. Yarı final eşleşmelerinde ilk maçlar yirmi yedi yirmi sekiz Nisan tarihlerinde, rövanş karşılaşmaları ise dört ile beş Mayıs tarihlerinde oynanacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.